Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi dümen <laughs> Dümenci Ali bir video atmış. Ya cin koşuyor. Yani böyle bir şey olamaz yani ve bu kadar yakın. Ama yakında unutmayın bir halay yapabilir bunlar. Halay okey. Halı saha maçı. Her şey beklenir. Ya kardeşim, böyle bir şey var mı ya? Cin yanınızdan gelecek, hızla gidecek. Oğlum zaten orada bir videoyu kesiyorsun. Kesim, video kesim olayı var. Artı Adobe Effect programları var. Giden arabayı bile böyle yavaş yavaş kaybedebiliyorsunuz. İsterseniz hızlı bir şekilde kaybedebiliyorsunuz. Ücretli programlar. Abone olabilirsiniz, üye olabilirsiniz. Adam durdu durdu eski videoları milletin gözüne soktu. Şimdi kalktı böyle bir şey buldu. Ve yine çarşaf abi. Yine kara bir kumaş. Meşhur kara kumaşlar. Yani gerçekten meşhur oldu ya. Vallahi billahi meşhur oldu ya. Bu cinler abi hep böyle siyah. Siyahmış yani. Hep siyahmış ve toynak sesi çıkıyormuş. <laughs> Ya kardeşim, sen cini böyle görüntüleyemezsin ki ya. Kimse yapamaz ya. Vallahi bunu hocalar bile yapamaz oğlum ya. Ya siz neyin kafasını yaşıyorsunuz da bunlara inanıyorsunuz? Ne kullanıyorsunuz da bunlara inanıyorsunuz? Bunlara abi Allah seni korumuş. Yok ayet yazıyorsunuz. Yok sure yazıyorsunuz. Ulan arkadaş, demek ki bana göre bunlara inanan insanların hiçbir tanesinin cin ile ve bu varlıklar ile ilgili hiçbir bilgisi yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Eğer olsaydı şu videoyu yapıp insanların gözüne soktuğu zaman aşırı bir tepki alırdı. Yani ne demek? Kitabı tut, cin yanından hop geçsin kaybolsun. Transit. Ulan oğlum ne hocalar çarpılmış adam. Dümenci Ali. Ne hocalar bile yetmeyen, ilmi irfanı yetmeyen, gücü yetmeyen ne hocalar çarpılmış. Sen kimsin yani? Ya artık gerçekten demek ki bu senaryoyu bu kadar düşündü. Bayağı bir düşündü demek ki. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır video atmadı işte. Yok bir de açıklaması vardı. Yok yeni gelen takipçiler için işte eski videolarımı atıyorum. İşte iyi seyirler falan filan. Tabii onlardan para kazanacak yine. Oysa ki yeni gelenler izlemiyor zaten. Eski gelenler de izliyor. Eskiler de izliyor yani. Değişen bir şey yok ve hala da yorum atıyorlar. Abi ne gündü. Ya bu adam abi akıl var, mantık var. Hadi cini geçtim ya. Adam videoda uzaylı mı diyor, cin mi diyor sizce ya? Resmen insanlarla alay ediyor. Resmen dalga geçiyor ya. Resmen dalga geçiyor ya. Ulan oğlum ya bu kadar insanların ben cahil olmasını anlayamıyorum ya. Adam oturmuş abi e, arkasında uzaylı mı cin mi? Ya bu ne rezilliktir be kardeşim ya. Ya biraz kafanızı kullanın ya. Yani biraz ya, az buçuk ya.
Ya böyle videolara, böyle şeylere inanıyorsunuz, bunlara prim veriyorsunuz. Doğru söyleyen biri karşınıza çıktığı zaman hakaret, küfürler ediyorsunuz. Sizin ettiğiniz hakaretler, küfürlerle o biz yıkılacak olsaydık bize dümenciler de çok hakaret, küfür ediyor. Hepsi elimde kayıtlı bir şekilde duruyor. Sıkıntı yok. Ama buna nasıl inanabiliyorsunuz ya? Akıl var, mantık var. Abi kim demiş ya bu cinler hep siyah? Kim demiş yani hep siyah giyiyor, hep siyah giyiyor. Ya ayağı ters oluyormuş, ya bacağı şey oluyormuş. Ve maşallah at yarışına hazırlanıyor herhalde. Bir anda hızlanıyor koşarak. Yanından geçiyor. Ulan sana cin orada bir şey yapmak isteyecek. Sen karşısına çıkacaksın. Seni alır orada yerden yere vurur. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Sen milleti enayi yerine koymaya, kek yerine koymaya devam ediyorsun. Yiyen de afiyetli yiyor. Ya cin arkadaşlar ya, görüntülenmesi imkansız ya. Böyle basit işler değil ya. Eline al kamerayı. Zaten bu Dümenci Ali'nin taktiği abi. Bakın bu Dümenci Ali'nin taktiği. Sabitle arkadaki arkadaşın kamera kaydını tık tık kestiği zaman zaten aradaki müzikten anlamıyorsunuz. En ufak bir hareketinden anlıyorsunuz. Video kaydının kesildiğini anlarsanız yani. Her sabitlediğinde bir siyahlıklar geçiyor abi. Bitmeyen siyahlar. Bitmeyen siyah çarşaflı, siyah giysili, peruklu. Mezarlıkta oturuyor. Arkasından peruklu bir tane dümenci soytarı cinmiş. Geliyor bebek bırakıyor. Nereden getirdi? Dördüncü boyuttan getirdi. Ve bunu insanlar afiyetle yiyor. Ya akıl var, mantık var kardeşim ya. Hani bir insan hiç mi araştırmaz, hiç mi şey yapmaz? Ya bugüne kadar yeri geliyor çoğu hocanın bile göremediğini bunlar kamerayla insanların gözüne sokuyorlar. Doğruları söylediğiniz zaman da hadi oradan sen kıskanıyorsun, sen prim yapıyorsun. Lan ne prim yapıyorum? Kimseye izle demiyorum. Kimseye abone ol demiyorum. Kimseye like at demiyorum. Kimseye bol bol yorumu doldur demiyorum. Sizin o desteklediğiniz dümenciler gibi insanlara aç kalmış şey gibi yalvarmıyorum. Gerek yok kardeşim. Ben bir kere olsun bakmadım videoyu kaç kişi beğenmiş, kaç kişi yorum atmış, ona bile bakmıyorum ben. Bakıyorum yorum mu gelmiş, elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Kardeşim şunu artık kafanıza sokun ya. Ya sözde bu videoda şunu yapıyor, onu da söyleyeyim. İşte ışınlandı birden kayboldu hesabı. Oğlum yemezler. Sen zaten armut gibi böyle durduğun zaman o kamera kaydının kesildiğini insanlar yemez. Videoyu hızlandırdığını insanlar yemez. Anladın mı? Efekt programıyla tık diye kaybettiğini insanlar anlamaz.
Ben yemem. Siz de yemeyin. Bunları görün. Yani yazık günah. Ya baktığınız zaman tam bir rezalet ya. Neymiş efendim? Cin gelmiş, cin yapmış, cin şöyle yapmış. Cin yanından hızla geçmiş. Ya bunlar abi danışıyorlar birbirlerine. O ona diyor şunu yap, o ona diyor bunu yap. O ona bir hafta sonra sen şunu yap diyor, sen bunu yap diyor. Bakıyorsunuz hep birbirlerine yorum yapıyorlar. Vay yine çok güzel, muhteşem bir video. Yok yine bilmem neyin videosu. Arkadaşlar bunları artık yemeyin ya. Gözünüzü açın, açın. Bu varlıkları bir araştırın. Bir açın. Bir bakın. Kur'an'da geçen ayetleri bir okuyun. Bir bakın bakalım nasıl oluyormuş. Böyle eline kamera alan hop ıssız bir yere gitti. Armut gibi yakaladı cini. Yapabiliyorlar mıymış bir bakın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar durmak yok. Sonuna kadar devam. Bunları bol bol şikayet edin. Bol bol şikayet edin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.